Çok uzun gece.
Yine hayatımı tehlikeye atmak üzereyim Muriel. Evet öyle Arbuckle'ların evi. O kedi bu hafta beni korkutmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Kostümler giyiyor. Pazartesi zombiydi. Salı günü mumyaydı. Bugünse... Bugün nasıl korkunç, tüyler ürperten bir yaratık olarak giyinmiş olacağını tahmin bile edemiyorum.
Merhaba canım, onu ben alayım. Hı.
Herman! Herman orada mısın? Herman konuş benimle. Herman!
Fatura, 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 fatura. Hey, bu da faturaları azaltabilecek bir şirketin reklamı. Fatura, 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 fatura. Hala çözemediyseniz söyleyeyim millet. John'un yeğenleri burada da.
Pisicik, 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 pisicik.
Ne? İşte bunlar onlar. Drusilla ve Minerva. Yoksa Minerva ve Drusilla mıydı? Ah, ayırt edemiyorum da.
İşte orada. Hadi onu mezuniyet balosu için giydirelim.
Önemli bir moda duyurusu yapması gerekiyor.
Size önemli bir moda duyurusu yapacağım. Hayır!
Gel buraya.
Onu giydirmemiz gerek.
Çabuk çabuk. Garfield'ın kaçmasına izin verme.
Gel buraya.
Daha işimiz bitmedi.
Hadi gel buraya.
Gel buraya.
Aa! Aa!
Evde koşmak yok. Garfield'e şirin fırfırlı kıyafetler giydirmek de yok.
Aa!
Ay, John'un buralarda olmasına çok memnunum.
Televizyon izlemek de yok.
Keşke John buralarda olmasa.
Seni tanıyorum Garfield. Bu akşam verdikleri canavar filmleri maratonunu izleyeceksin.
İzlemek zorundayım. Aralıksız yirmi dört saat hortlaklar, gulyabaniler ve geceleri ilk yapan şeyler var. Lütfen ne olur ama ne olur.
Biz de izlemek istiyoruz. Biz de izlemek istiyoruz.
Hayır, iki küçük kızın kabuslarıyla uğraşamam sonra.
Hmm. İki küçük kız ve bir küçük köpek. Odi de izlemek istiyor.
Ah, kararımı verdim ben. Canavar filmi yok.
Aa.
Ayrıca şu bahsettikleri şiddetli gök gürültülü sağanak yeterince korkutucu olacaktır. Şimdi gidip akşam yemeğine hazırlanın.
Akşam yemeğine hep hazırım. Öğlene de kahvaltıya da saat iki atıştırmasına ve bütün büfelere ve sonra...
İyi geceler John amca.
John amca.
İyi geceler Minerva. İyi geceler Drusilla.
Hayır, ben Drusila'yım. Onun adı da Minerva.
Ee, her neyse.
Aa.
İyi geceler çocuklar ve unutmayın, canavar filmi izlemek yok.
Canavar filmi izlemek yok. <laughs>
Hoş geldiniz. Bugüne dek yapılmış en korkunç filmlerden oluşan yirmi dört saatlik film maratonuna başlıyoruz.
Şşş. John'un yukarıdan duymaması için sessiz olmamız gerekiyor. Ne yaparsan yap, film seni ne kadar korkutursa korkutsun, sakın korkup da bağırma.
<clears throat>
Hı?
Canavar filmi izlemek yok cümlesini anlamadınız galiba arkadaşlar. Size tekrar söylüyorum. Canavar filmi izlemek yok.
Ha, baştan o şekilde açıklasaydın ya.
Ben yatmaya gidiyorum. Yine. Ne? Ee, ah, gecenin bir yarısı kim olabilir böyle? Ee, alo. Kimsiniz?
Benim Eddie Gurman. Sanırım arabam çalışmıyor ama deneyip göremiyorum. Çünkü anahtarlarım arabada kilitli kaldı. Beni dinliyor musun Arbuckle?
Ee, ıhı.
North Branch yolunda, Miller otobanı kavşağının yakınındayım ve yağmur yağıyor, çok ıslandım. Sanırım pantolonum da çekmeye başladı.
Ihı.
Gelip bana yardım etmeni istiyorum Arbuckle, hemen şimdi.
Acaba bir tamirci
Tamirci aramayı düşündün mü diye sorma çünkü buralarda hiçbir yer yok. Ve cüzdanım da kilitli olduğu için giremediğim arabamda Arbuckle.
Ihı.
Ayrıca cep telefonumun şarjı da bitiyor ve konuşma her an kesilebilir.
Aha. Ah! Ihı. Ben Eddie'ye yardım eder etmez döneceğim. İkizler derin uykuda ama uyanırlarsa onlara göz kulak olun. Ve unutmayın, canavar, filmi, izlemek yok.
Canavar filmi izlemek yok. Olayı biliyorum.
Muhtemelen şu anda canavar filmini açıyordur.
Birazdan her şeyi yiyen yaratık filmine geri döneceğiz.
Biliyor musun, bu filmi ilk duyduğumda benim hakkımda sanmıştım. Hı?
Brett, elektrikler gitti.
Ne? Hey.
Ama bana dokunaçları olan yaratığın buralarda olmadığını söylüyorlar.
Ne? Bodrum'da olmalı.
Dokunaçları olan yaratık yakınlarda olduğunda her zaman öyle söylerler Lola.
Bodrum'da olmalı.
Evet, ama nerede saklanıyor olabilir?
Hı. Bodrum'da olmalı.
Bodrum'da olmalı.
Kenara kay Odie, hanımlara yer aç.
Rahat mısın Drusilla?
Hayır, Minerva benim, Drusilla sensin.
Öyle galiba.
Lola, yaratık yaklaşıyor ve yaklaşıyor. Yaklaşıyor, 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 yaklaşıyor ve yaklaşıyor.
Çekil üstümden.
Sadece şimşek ve gök gürültüsü.
Doğru. Korkacak bir şey yok. Tabii dokunaçları olan yaratık yakınlarda değilse.
Tabii dokunaçları olan yaratık yakınlarda değilse.
Oh Brett, yaratığı yok etmenin bir yolu olmalı.
Var.
Söyle bana, söyle bana Brett.
Ne? Bize de söyle Brad.
Yaratığı yok etmenin tek yolu bir parça ciğerli sosis almak ve...
Aa!
Ciğerli sosisle ne yapacağız ki?
Olamaz, elektrik gitti Minerva. Yoksa Minerva ben miydim?
Elektrikler gittiği için anlayamıyorum. Tamam, görüyorum. Sen Minerva'sın.
Ne? Ve ciğerli sosisle ne yapacağımızı hiç öğrenemeyeceğiz.
Hadi el feneri bulalım. Acele etmeliyiz. Dokunaçları olan yaratık yakınlarda olabilir.
Ve hiç ciğerli sosisimiz kalmadı. Ne?
Aa, şu işe bak. Anahtarlar başından beri cebimdeymiş ve arabam da hemen çalıştı. Ah, sanırım şaka geri tepti. <laughs>
<laughs> Geri tepti. Evet. <laughs>
Hoşça kal Arbuckle.
Güle güle Eddie. Hmm. Umarım hayvanlarımla ikizler iyidir ve umarım canavar filmleri izlemiyorlardır.
Drusilla, sence dokunaçları olan yaratık bu evde midir? Ne dersin?
Filmde gördüğümüz gibi o eve girmeden hemen önce evin bütün elektriği kesilmişti. Tıpkı burada kesildiği gibi.
Tıpkı burada kesildiği gibi.
Ah! Garfield nerede?
Başka nerede olacak? Mutfakta tabii.
Elektrik gitmişken bir şeyler yemek için buzdolabını açamam. Çünkü içindeki soğuğu muhafaza edemez ve yiyecekler bozulur, anladın mı? Mikrodalgada da bir şey yapamam çünkü mikrodalga çalışmaz. Hiçbir konserveyi açamam çünkü konserve açacağı elektrikli. Heh, açlıktan öleceğiz. Açlıktan öleceğiz. <laughs>
Ah, ev anahtarını unutmamın sırası mıydı şimdi? Kapı zili çalışmıyor.
Aa! O da kim?
Belki de John amcadır.
John amcanın anahtarı var. O şey olmalı. Dokunaçları olan yaratık.
Dokunaçları olan yaratık.
Açlıktan öleceğiz. <laughs> Ha, bir dakika. Kurabiye vardı. <laughs> Boş ver.
Aa, dokunaçları olan yaratık.
Ön kapının önünde.
Paniğe kapılma. Bodrum'daki yük arabasını almalıyız ve bodrum kapısını açık bırak.
Ah, paspasın altında tuttuğum yedek anahtarı unutmuşum.
Yeah.
Ah! Ah, yaratık kapıdan içeri giriyor.
Millet, ben döndüm.
Ne?
Aa, John amca! John amca!
Ne?
Bu dokunaçları olan yaratık değil.
Bu John amca.
Odi, bence şimdi yatmaya gitmenin tam zamanı. Başka bir ülkede.
Garfield, seni elime bir geçirirsem...
İyi geceler John amca.
İyi geceler John amca.
İyi geceler John amca.
Ah, dokunaçları olan yaratıkmış. Ah.
March. Bu evi es geçeceğim. İki küçük kız, bir köpek ve bir kedinin sahiplerine ne yaptığını gördüm. Gün doğmadan evde olurum. Bu arada sakın etrafta ciğerli sosis bulundurma.